Sene 1969-68. Naci Altınay'la oturuyoruz. Dedim ki Naci Bey, Amasya kaleyle Çakallar arasına bir teleferik koyarsak mutlu olurum. Ve geleceğin mutlaka ışık tutacağı bir konum olacaktır. Bunu gelecek turizme ve halkımıza Amasya'yı daha iyi tanıması için çok iyi olacağına inancındayım. Naci Bey döndü bana, geç okudun ama çabuk papaz oldun. Lan neyle yapacaksın teleferiği dedi. Ben de istiyorum ama bunu yapacak gücümüz yok dedi.
Masalsı yolculuk için biz hazırız. Tarihin dokusuna şahit olmak ister misiniz? Medeniyetlerin izlerini seyretmeye var mısınız? Bir nehrin iki yakasına kaç medeniyet sığar? Tarihin dokusuna, kralların manzarasına, hayallerin gerçek olduğu noktaya şahitlik etmek ister misiniz?